Görüyorsunuz aslında 3 kişinin zor oturacağı bir otomobil. 2 kişi rahat bir şekilde yolculuk eder. Herhangi bir kol dayamamız yok. Bu pakette kumaş koltuklarımız var. Üst paketlerde şuraların filan deri geldiği paketler var. Şöyle ön koltuk bana göre ayarlı. Oturduğum zaman evet, bu beni şaşırttı böyle gayet 5 parmak kadar bir diz mesafesi var. Şöyle bir baş mesafesine de bakalım. Baş mesafesi olarak boyum 1.80 hatırlatayım. 3 parmak kadar bir baş mesafesi var ama yine de iyi olduğunu söyleyebilirim baş mesafesinin de. En azından böyle 1.85'lere kadar olan insanların herhangi bir problem yaşamayacağını rahat bir şekilde belirtebilirim. Şöyle baktığımızda ortada tabii ki bir şaft tünelimiz var. Neden? Çünkü bu otomobilin 4 çeker versiyonları var ve bir BMW altyapısı olduğu için BMW'leri de biliyorsunuz zaten şaft tünelleriyle meşhur. Şurada 2 adet havalandırmamız var. Havalandırmanın şiddetini buradan ayarlayabiliyoruz. Onun altında bakalım. Bir 12 voltsa burada var.